Sevgili dostlar, bugün Niğde Bor ilçesine bağlı Havuzlu köyündeyiz. Yanımızda Kadir Bey var. Kadir abi, kendinizi tanıtabilir misiniz?
Evet, ben Havuzlu köy doğumluyum. Ee, bin dokuz yüz altmış yılından beri hemen hemen buradayım. Geliyorum gidiyorum. Niğde'de altı ay Niğde'de kalıyorum. altı ay Havuzlu'da kalıyorum.
Bu ha emeklisiniz.
Emekliyim.
Ee, bize bu Havuzlu köyünü bir anlatabilir misiniz?
Size nereden başlayayım? Mesela Havuzlu köyünün havuzundan başlayayım.
Bakın burada bir, evet, burada bir tane gördüğümüz gibi kaynak suyu gözüküyor. Burada.
İsmin, ismini nereden aldığını onun için söyleyeyim ben size.
Evet. Buyurun, buyurun anlatın.
Bura bin dokuz yüz altmış ya da altmış beş yılına kadar Baravun derlerdi buraya. Ondan sonra havuz yapıldıktan sonra ismini Havuzlu aldı. Yani o zamanın D S I'si, şimdi şimdikinin e, ne diyorlar özel idaresi, şimdi o zamanın D S I'siydi işte. Devlet Su İşleri ya da köy hizmetleri.
Evet.
O zaman buraya el attı, buraya havuz yaptılar. O zaman da ondan sonra ismini Havuzlu oldu. Ve bu su, bu su binlerce yıldır biz bilmiyoruz.
Peki.
Anamız, dedemiz, atamız da bilmiyoruz bu suyun böyle çıktığını.
Evet, şu su. Evet, şu suyu kaynak yerinde göz.
Bu su yazın, yazın buz gibi, kışın sıcacık. Yani kışın içine girebilirsin ama yazın da içinde şurada iki, iki saniye ya da iki dakikada duramazsın yani.
Yani bu su hiç kesilmiyor mu yaz kış?
Hiç kesilmez. Yaz kış devamlı böyle akar. Ne çoğalır ne azalır.
Heh, bu şekilde.
Evet. Bir de burada yunaklığımız var. Eskiden hamam olarak geçiyordu.
Evet, günahlık dediğimiz hamam olarak mı kullanılıyor?
Hamam olarak geçiyor. Burada yedi sekiz tane ocak vardı böyle. Oraya kazanlar kurulurdu. Çamaşırhane ve banyo yapılırdı. Su ısıtılır. İçinde havuz var bunun. Bunun içinde de küçük bir havuz var. Orada aynı su oradan içeriden de akıyor buraya. Ama burası şimdi sit alanı yapıldığı için, tarihi bir eser olduğu için ne yapabildik ne tadilat yapılıyor.
Evet, burası sit alanı, tadilat yapılması gerekiyor.
Evet.
Evet.
Tadilat yap, biz dilekçe verdik birkaç sefer ama hiç kimse pek şey yapan olmadı. Bu şekilde atıl durumda kaldı. Yıktırmıyorlar da.
Şimdi bunun içinden de bir kaynak çıkıyor mu? Bunun içinde de mi su var?
Aynı aynı su. Aynı onun gibi burada da geliyor.
Aynı su burada da var. Evet, şöyle etrafı da çekelim arkadaşlar. Bakalım.
Burada işte
Evet, burada bir tane sağ taraftaki çeşmeden bir kaynak suyu var. Çıkıyor. Bir de şu yunak diyorduk değil mi?
evet.
Kadir abi, yunak diyorduk. Yunak dediğimiz yerde. Bu da hamam olarak da vaktiyle kullanılmış. Şu anda sit alanı deniyor.
Ama burası su, bu şeyler yapım, yapılmadan önce burada bir sanki e, Roma havuzu gibi bir şeyler varmış ki sütunlar var ya çıkmış.
Nerede sütunlar?
Bu içeride mesela bir tane içinde bir tanesi şurada duruyor. Bak sana o sütunu göstereyim.
O zaman bu yapı daha sonra yapılmış bir yapı. Sanki daha yapının daha eskisi de.
Bu sonra önceden varmıştı, sonra da tadilat yapılmış.
Ha, bu yapı.
Bu atalarımız yapmış burayı da. Bu arada daha önceki yapılanlar Bilmiyoruz. Yıkıldı mıkıldı. Bak şurada bir sütun mütün var bak.
Ha şurada var evet.
Bak, bak, bak aşağıda bak.
He bak.
Taşın üstünde bak.
Ha bir sütun kaidesi var o sütun.
Sütunun kaidesi var. Bir de yukarıda var. Yukarıda banyo, çamaşırhane, giyinecek yer vardı. Burada da havuz vardı. Burada da ocaklar vardı.
He evet evet. Bu Kemerhisar'daki
Aynı su. Bu suyu ama bilmiyoruz.
he.
Bunlar önceleri kazmışlar. Kazılmış. Deformasyon yapılmış. Yani bayağı bir kaç
Yani bir tarihi özelliği de var. Aslında bu binaya baktığınız zaman bina daha sonradan yapılmış gibi görünüyor ama bir tarihi özelliği de var yani.
var var. Onun için starını yapmışlar ya.
Daha Evet şimdi
Metin ne yapalım kuzum? İyiyim sağ ol. Arkadaş gelmiş de burada bir tanıtayım dedi. Ben de tanıtıyorum. Daha görüşürüz biraz sonra.
evet Kadir abi. Şimdi bu şu havuzu bir anlatabilir miyiz? Havuz.
Şimdi dem, biraz önce bahsettim ya, havuz bin dokuz yüz altmış yedi altmış üç yıllarında ben hatırlıyorum. Şuralarda söğütler vardı büyük büyük. Bataklık bir yerdi burası.
Evet.
Ondan sonradan ee, öz, ne demiştim? Ee, özel idare, şimdiki ismi özel.
Özel idare.
O zaman köy hizmetleriydi.
Köy hizmetleri de evet.
Köy hizmetleri buraya el attı. Burayı böyle havuzu taştan e, havuz yaptılar. Bu havuzun suyuyla da bütün aşağıdaki gelirken gösterdiğimiz bahçeler her gün her kime kaç saat akıyorsa belirli saatlerde akar.
Bahçeler sulanıyor diyor.
Yani her gün benim ki işim bitti mi sana veriyorum. Senin işin bitti mi ona veriyorsun. Bu şekilde devamlı akıp gidiyor, böyle devam ediyor yani.
Yani doğal bir gölet gibi.
Doğal, do- evet, evet.
Evet evet. Bak bu su bu şekilde bu debinin akı hiç azalmıyor, çoğalmıyor.
Bu hiç azalmaz, çoğalmaz. Bu şekilde böyle kesilmez de.
Çoğalmaz. He, ama kesilmiyor da. Çok güzel.
Bu şekilde böyle akşama kadar dolar, sabaha kadar dolar, sabahtan açılır.
Evet havuzun içerisinde kazlar.
Buranın miravı vardır. Açar suyu.
Gece kapatıyoruz.
Her gece kapatıyoruz.
Gece kapatıyoruz.
Evet.
He.
O, evet.
Sabaha kadar doluyor. Doluyor, açıyoruz.
Ondan sonra bu günlük böyle böyle binlerce yıldır böyle gelip gidiyor yani.
İyi maşallah, çok güzelmiş, çok güzelmiş. Evet. Kadir abi sizi tanıdığımıza memnun olduk. Çok teşekkür ederim.
İleride daha da göstereceğimiz yerler var.
Evet, şimdilik burayı burada